Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, herkese iyi günler diliyorum. Bu hafta yine çekimlerimize devam ediyoruz. Yoğun yağmur yağışından sonra değerli izleyiciler sizler için tekrar çekimlere devam ediyoruz. Güneşi gördük, sizin için yayına devam ediyoruz. Değerli izleyicilerim, Gönen'e on iki kilometre, eski beldemiz Sarıköy'e dört kilometre mesafede Gönen Dereköy mahallesinden bin iki yüz on metre parsel alanına sahip bir artı sıfır artı iki artı bir iki ayrı evin aynı bahçede olan güzel içi tadilat görmüş bir evin tanıtımı için geldik. Değerli izleyicilerim, dışarıdan gelip ayağınız çamura değmeden tüm ihtiyaçlarınızı bakkalından, kıraathanesinden e, karşılayabileceğiniz köy servisi olan, aynı zamanda burası tarihi çınarları bulunan mesire alanı, hafta sonu alabalık çiftliğimiz var. Sosyal bir köy. Değerli izleyiciler, evimiz güzel. Hep beraber şimdi bu şirin bir köyde olan evimizi tanıyalım. Değerli izleyicilerim, bakın köy meydanımız burası, camimiz gözüküyor. Drone görüntüleriyle de daha iyi göreceksiniz. Sarıköy mahallemiz hemen ileride değerli izleyiciler. Bakın şu tepenin aşağısı Sarıköy mahallemiz. Evimizin önünde şöyle bir giriş var. Burada aracımızla gelip bakın diğer aracın olduğu yerden itibaren sınırımız başlıyor. Aracınızla geliyorsunuz değerli izleyiciler, evimizin önüne aracınızı park edip ayağınız çamura değmeden bu şekilde evimize ulaşıyorsunuz. Sevgili izleyiciler, bakın evimizin su saati mevcut, elektrik saati mevcut. Aynı zamanda yukarıda güneş enerji paneli ve su depoları da mevcut. Evet, bir, bir, bir artı sıfır evimizin olduğu yer, verandamızın olduğu yer burası. Değerli izleyicilerim, evet içeride otuz çeşit meyve ağacı bulunan on iki tane yetişmiş zeytin ağacı, incir ağacı, ceviz ağacı, bakın erik ağacı dönemin meyvesi burada değerli izleyiciler. Aynı zamanda güzel bir fırınımız var. Atıl durumda kalmış ardiye şeklinde yapılarımız, çok güzel de yüksek tavanlı bir damımız var. Evet, iki artı bir binamızın girişi buradaki çelik kapı değerli izleyiciler. Şimdi hep beraber değerli izleyiciler önce iki artı bir binamız, daha sonra bir artı sıfır bu geniş verandalı yerimizi tanıyacağız. Devam ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, burası tuvalet. Burası da sauna şeklinde, banyo tuvalet şeklinde yapmak istemiş. Sahibi yarım kalmış bir tuvaletimiz diyebiliriz. Evet, bir artı sıfır alt taraf burası. iki artı birin üst kattaki iki artı birin iki odası burada değerli izleyiciler. Bakın böyle bir kalın taş duvarlı evimizin alt kısmı çok serin bir havası var. Evet, diğer bir artı sıfır evle aynı verandanın içerisine bakıyor bu yatak odasının penceresi. Evet, bu antrede girişte değerli izleyiciler böyle bir mutfağımız var. Bakın görüyorsunuz. Böyle bir mutfak tezgahımız var. Bahçemize bakan mutfak penceremiz, buzdolabımız ve bu şekilde atıl malzemelerimiz var. Burası ardiyelik gibi kullanılabilir, değerlendirilebilir, dolap yapılabilir. Evet değerli izleyiciler, yukarı doğru çıkıyorum.
Yerler laminant parka, korkuluklar ahşap. Üst katta iki artı bir evimizin üst katında da böyle bir oturma salonu ve mutfak tezgahı ve dolaplar bulunuyor değerli izleyicilerim. Burada da bir bulaşık makinesi faal bir şekilde ve böyle de bir bahçeye bakan camımız var. Değerli izleyiciler, burası oturma salonu gibi düşünülebilir. Sol taraftaki pencereler az önce sunuma başladığımız yola bakmakta. Bu panoramik pencere ise evimizin bahçesine ve köyün diğer mahallesine, camiye doğru manzarası seyredilmekte değerli izleyiciler. Tavanlar alçıpan değerli izleyicilerim. Evet, duvarlar da alçıyla yapılmış, modernize edilmiş. Yerler laminant parka. Evet sevgili izleyicilerim, bu katta size tanıtmadığım, evet, böyle bir çocuk odası gibi bir oda var. Evet, eski bir şömine tarzında bir bacamız kapatılmış. Önünde ısınma sistemimiz sobayla değerli izleyiciler. Bakın burası da evin iç bahçesine bakmakta. Ve sol tarafta üst katın banyo tuvaleti değerli izleyiciler. Bu şekilde. Değerli izleyicilerim, bu kat iki artı bir dediğimiz altta iki oda, üstte bir artı sıfır özellikte. Bir ailenin yaşayabileceği yerimiz sunumda iki aile demiştik. İki ailenin birinin yaşayabileceği bağımsız bölüm burası. Şimdi hep beraber diğer tarafa doğru devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Değerli izleyicilerim, evet, bir artı sıfır bağımsız dairemizin girişi burası. Yerler seramik kaplama. Bahçemiz bu tarafta. Birinci bağımsız bölümümüz bu şekilde. Fransız camımız var. Evet, komple çepeçevre sinek teliyle ve P V C kaplamayla kaplanılmış. Verandamız burası değerli izleyiciler. Bakın, köyün yaz kışı akar deresi buradan görünmekte. Görüyorsunuz manzarayı. Ormanın dibinde de, dere ve doğa manzaralı köy karşımızda sevgili izleyiciler. Bakın, yaklaşık bir on iki on üç metrekare taban alanına sahip geniş, üstü ahşap görünümlü, kaplamalı, geniş panoramik camlı verandamız burası. Dışarıda değerli izleyiciler bir demir kapımız var.
İçeri girdiğimizde ise bakın değerli izleyiciler, bir artı sıfır, ön tarafı da geniş verandalı bağımsız dairemiz burası. Evet, burası yatak odamız. Şöyle bir dolabımız var. Fransız camdan, evet, manzara bahçe gözüküyor. Köyün karşı mahallesi gözüküyor. Gayet iyi ışık alabilen ahşap tavanlı küçük bir yatak odası diyebiliriz. Evet, Amerikan mutfak ve salon. Bu şekilde çamaşır makinemiz, mutfak dolaplarımız yeni değerli izleyiciler. Granit tezgahımız ve son sistem dolaplarımız, oturma gruplarımız, televizyon ünitemiz bu şekilde konulmuş. Evet, buzdolabımız da yine çalışmakta. Sesini duyuyorum. Değerli izleyicilerim, bakın burası banyo tuvalet. İçerisinde kazan var. Evet, gördüğünüz üzere alçıpanla yapılmış çok modern görünümlü bir banyo. Sevgili izleyiciler, tekrardan size bahçeyi tanıtmak için buradan çevreyi tanıtıyorum. Sarıköy'ün olduğu bölge, köyün karşı mahallesi. Bahçemiz bin iki yüz elli metrekare alana sahip. İçerisinde otuz çeşit meyve ağacı var. on iki zeytin ağacı, üç ceviz ağacı, çeşitli incir ağaçları, erik ağaçları, dut ağaçları. Şimdi bahçeye doğru devam ediyorum sevgili izleyicilerim. Değerli izleyicilerim, evet, iki bağımsız dairemizi tanıttık. Şimdi bahçemizi ve ağaçları tanıtmak için bahçede içine doğru, derinliklerine doğru ilerliyorum. Bakın iki erik ağacı girişte bizi karşılıyor. Evet, görüyorsunuz erik, çok güzel erikler olmuş. Evet, biz de tadına bakabiliriz herhalde. Evet, atıl malzemeler için değerli izleyiciler, üstü sökülmüş damımız. İçerisinde atıl malzemelerin olan küçük dam. Böyle bir fırınımızın olduğu kapalı. Evet, fırınımız burası değerli izleyiciler. Taş ateş tuğlalarından örülmüş. Eskiden kalan fırınımız bugünümüzün şartlarına göre onarılmaya çalışılmış. Ateş tuğlasından yapılmış bir fırın. Evet, odunlarımız mevcut. Karşıda da kullanılmayan atıl durumdaki odunlarımız var.
Sevgili izleyiciler bakın. Burada elma ağaçları, şurada gördüğünüz zeytin ağaçları bize ait. Değerli izleyiciler, bahçenin derinliklerine siz değerli izleyicilerim için iniyorum. Çünkü yarım kalmış bir tanıtımı istemiyorum değerli izleyiciler. Buradan da manzara gerçekten çok güzel. Evimizin üst kısmı hiçbir kimse tarafından görünmüyor. Sadece kendimize ait gözlerden uzak bir yaşam alanına sahibiz. Ama bu aşağıya doğru indiğimiz zaman bahçelerin hava alması için tel örgüyle örüldüğü için yan taraflar bizi görebiliyor değerli izleyicilerim. Bakın hala bahçenin içerisindeyiz. Zeytin ağaçları görüyorsunuz değerli izleyiciler. Burada sahibi koltuk takımlarını buraya koymuş. Bu manzarada dut ağacının gölgesinde bu serinliği hissetmek için bu oturma gruplarıyla burada oturup belki kitap okudu, belki manzarayı seyretti. Bilemiyorum. Evimizin sınırı, bahçe sınırı bakın değerli izleyiciler. Tel örgü devam ediyor. Şu aşağıdaki dereye kadar çalıların olduğu yer bizim sınırımız. Yine yukarıdan geliyor değerli izleyiciler. Aşağıya doğru tel örgüler iniyor. Şu ayva ağacının olduğu yerden değerli izleyiciler, çalıların olduğu, büyük ağacın olduğu yere kadar. Drone görüntüleriyle de size göstereceğim değerli izleyiciler. Bakın karşı mahalle yeni yapılar gözükmekte. Çok güzel. Akarsuyun sesi gerçekten insanın ruhunu dinlendiriyor. Bakalım bu otuz çeşit meyve ağacı olan, içerisinde çeşitli meyve ağaçları bulunan yeşilliklerin içerisindeki bu bin iki yüz on metre kare taban alanındaki iki bağımsız dairemiz, köy evimiz kimlerin olacak değerli izleyiciler? Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.